Peygamberler Tarihi. Hazreti İshak Aleyhisselam. Hazreti İshak Aleyhisselam ana babasının yaşlılıklarında dünyaya gözlerini açmıştı. Yıllarca çocukları olmayan İbrahim Aleyhisselam ve hanımı Sare validemiz yaşlarının ilerlemiş olmasına rağmen çocukları oldu. Çocuklarının olacağını müjdeleyen melekler bu iki insanı şaşırtmışlardı. Allah dilerse yüz yaşında da çocuklar olurdu insanın. Bu hususu anlatan Kur'an, andolsun ki İbrahim'e de elçilerimiz melekler müjde ile geldiler ve selam dediler. O da selam dedi ve hemen gidip onlara kızartılmış bir buzağı getirdi. Fakat onların o buzağıya el sürmediklerini görünce tuhafına gitti ve içinde onlara karşı bir korku uyandı. Onlar da korkma, biz Lut'un kavmine gönderildik dediler. İbrahim'in hanımı ayakta duruyordu. Bunun üzerine yüzü güldü. Ona İshak'ı ve İshak'ın arkasından da Yakup'u müjdeledik. Vay başıma gelene! Ben bir yaşlı kadınım, kocam da yaşlı bir adam. Bu gerçekten çok tuhaf bir şey. Melekler dediler. Sen Allah'ın emrine mi şaşıyorsun? Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinizdedir. Ey ev halkı! Muhakkak ki o övülmeye layık ve cömertliği boldur. Hud suresi altmış dokuz ile yetmiş üçüncü ayetler arası. Bu bir mucizeydi. İshak Aleyhisselam normal şartlarda bu yaştaki bir insandan olması mümkün değildi. Fakat Allah gücünü, kudretini çeşitli şekillerde gösteriyordu. İnsanlar ibret alsınlar diye. Yıllarca çocuk hasretiyle yanan bu mübarek insanlar İsmail'in Hacer validemizden olmasından sonra ikinci bir sevinci de İshak Aleyhisselam ile yaşadılar. Hem de peygamber olacağı müjdesiyle. Hazreti İshak Aleyhisselam Şam'da peygamberlik yapmıştır. Kur'an bu hususa şöyle vurguda bulunuyor. Biz ona İshak'ı ve Yakup'u da hediye ettik. Hepsine de doğru yolu gösterdik. Nitekim daha önce Nuh'a ve onun soyundan Davud'a, Süleyman'a, Eyyub'a, Yusuf'a, Musa'ya ve Harun'a da yol göstermiştik. Biz güzel davrananlara böyle karşılık veririz. Başka bir suredeki ayette ise Hazreti İshak Aleyhisselam'ı şöyle anlatıyordu. Kullarımız İbrahim'i, İshak'ı ve Yakup'u da an. Onlar eller ve gözler sahipleriydiler. Çünkü biz onları temiz bir hasletle halis yurt, ahiret düşüncesine ermiş has kullarımızdan kılmışızdır. Çünkü onlar katımıza seçilmiş en hayırlı kimselerdendir. Sad suresi kırk beş ile kırk yedinci ayetler arası. Yine Kur'an-ı Kerim Hazreti İshak'ın vasıflarından birisine vurgu yaparken onu şöyle tanıtıyor. Onları buyruğumuz altında insanlara doğru yolu gösterecek önderler kıldık. Kendilerine hayırlı işler yapmayı, namaz kılmayı, zekat vermeyi vahyettik. Onlar bize kulluk eden kimselerdir. Enbiya suresi yetmiş üçüncü ayet. Hazreti İshak'ın yaşı ilerlemişti. Rivayetlere göre iki yüz yaşına yaklaşmıştı. Her faninin Rabbine kavuştuğu gibi o da çok sevdiği yaratanına kavuştu. Rabbim şefaatine nail eylesin. Hazreti İshak'a ve ashabına salatü selam eylesin. Amin.